Yeryüzünü veliler bezemiştir. Kadife gibi süslemiştirler dünya yüzünü. Allah dostu. Onlar hep birden dağlar gibidirler. Dağ gibidirler. Höyükler gibi. Hakka giden yollar bunların aralarından geçip de gider. Allah Kitab-ı Celil'inde, Kur'an-ı Kerim'de bazı yaratıkları üzerine yemin eder. Bu Allah'a mahsus bir sırdır. Bu sırdan mana çıkaran Allah dostlarının heybelerine mahrem hikmet sırlar süzmeye başlar. Bu sırları bilenler vardır. Sessiz ve gürültüsüzdürler. Bunları görmek, sohbetlerinde bulunmak lazımdır. Yıldızların mevkilerine yemin ederim diyor Cenab-ı Allah. Mevaki'in nucum. Falan yaratığıma yemin ederim. Bunlar çok ince sırlardır. Hani hazine diye bir kelime vardır. Hazine. Nedir hazine? İçinde insanların gözünü kamaştıran kıymetli birçok mücevher, altın, elmas, para bulunan bir yerdir. Değil mi? Hazine. Bir de manevi hazine vardır. Nehir yataklarında altın tozları gizlidir. Yer altında kömür tabakaları içinde elmaslar gizlidir. Deniz diplerinde sadefli inciler var. Tırtıl böceği ipeği gizler içinde. Arı balı kendine hazine yapmıştır. İnsanda da bir hazine vardır. İnsan ruhu Allah çeşmesinden bir damladır. İnna ataynâkel kevser. Biz sana Kevser'den bir şey hediye ettik. İnna atayna. Biz size atiye ettik. Kel Kevser. Kevser'i. Kevser koskocaman işte söylerler havuzmuş. Bilmem ne. Kev Kevser. Kel Kevser. Sana bir haydan bir parça verdim. Kalbinin havuzunda içinde kel Kevser.
Bunu bil, fesalli li rabbike hasene. Ve Allah'ına bu nimetten dolayı secde et demek. Fesalli li rabbike, Allah'ın için secde et. Venhar, içindekini kes at. Şüphe etme artık demek. Bir manası da bu. Onun için hay esması Allah çeşmesinden, Kevser çeşmesinden bir parçadır sizde. İşte bütün ibadetler, bütün edepler, bütün temizlikler, bütün haramlardan kaçma bu Kevser'e hürmet etmek demektir. Allah sendeki Kevser o, o bir damlaya hürmet ettirmek için şunu yapmayacaksın, bunu yaparsan cehenneme sokarım diyor seni. Allah kendi kendine hürmet ettiriyor. Bu hürmeti bilin de siz bilerek yaparsanız nur içinde gark olursunuz. Öyle insan Allah'ın huzuruna kolunu sallaya sallaya Resulullah'ın mübarek yüzünü ve elini öpmek nasip ederek Livai Muhammedi'de doğru Allah'ın nimetlerine vasıl. Bu o kadar güç bir iş değildir efendim. Bu damlayı deryaya ulaştırmaya çalış. Hani elestü bi rabbiküm. Ben sizin Allah'ınız değil miyim? Galû belâ, evet dedi. Elestü bi rabbiküm. Bu ne hikaye tarzında dinleme. Elestü bi rabbiküm. Evet. Senin Kevser'inden bizde bir hay esmasından bize daha yakınsın. Kalbimizde o damla var. O damlamın üstünde Nuru Resulullah var. Ya Rabbi biliyorum galu beladan. Ha bildi mi kolunu sallaya sallaya gidersin. Yok bilmedi mi köstebek gibi olduğun yerde döner durursun. Onun için Cenab-ı Allah'ın senin ne ibadetine ne bilmem neyine ihtiyacı yok. Sana bir parça vermiş, sakla bunu diye. Bakalım bunu nasıl muhafaza ediyor? Senin edebine, tazimine. Efendim ben bu tazimi nasıl yapayım? Ha, tazimi yapmak için temiz gez, yalan söyleme, kumar oynama, bilmem şu, şunları bunları yapma. Yapmazsan bu cevher onun üzerinde durur. Efendim ben turşu aldım da bunu nasıl muhafaza edeyim? Bozuluyor. Efendim turşucuya git sor. Sirkenin içinde şöyle üstü kapalı muhafaza edeceksin.
İnsanın vücudunda bulunan nuru Resulullah'la Allah çeşmesinden nefyolunan sana ruhu, Kevser'den bir damlayı muhafaza için aha ya Rabbi bana verdiğin gibi büllür gibi sana getirdim diyebilmek için. Onun için de vucuhun yevmeizin naziretun ila rabbiha nazire. O damlayı bana alıcık alınla getirenler. Vucuhun yevmeizin naziretun ila rabbiha nazire. Allah'ını göreceklerdir onlar. Vucuhun yevmeizin naziretun ila rabbiha nazire. Ve vucuhun yevmeizin basire. Ya ol anlı hal kirli olanlar. Tazunnu en yuf'ale biha fakir. Onlar düşünsünler sonu ne olacak? Kella izâ belegatit terâkiye ve kîle men râk. Baştaki hulkuma can gelir buraya. Doktor çağırın efendim. Hadi doktorlar gelirler. İğne Hasan Efendi'ye, Mehmet Efendi'ye sok çıkar iğneler. Kella izâ belegatit terâkiye ve kîle men râk. Ve zanne ennehu'l firâk. Hasta bakar ki artık tutturamayacağım, ben gidiyorum. وَالْتَفَّتِ السَّاقُ بِالسَّاقِ. Bu ayak kemikleri birbirine dolaşmaya başlar. İlâ rabbike yevme izinil mesâk. Artık o Allah'ına gidiyor. فَلَا سَدَّكَ فَلَا سَلَّا وَلَاكِنْ كَذَّبَ وَتَوَلَّا ثُمَّ ذَهَبَ إِلَى أَهْلِهِ يَتَمَتَّى. Hani sen dolandırıcılık, uyuzlukla, şunla, bunla yükseleceğini anla. Şey diyordun dünyada, ha şimdi sona geldi diyor. Evlâ leke fe evlâ, sümme evlâ leke fe evlâ. Yazıklar olsun sana kul. Bir daha yazıklar olsun. Evlâ leke fe evlâ, sümme evlâ leke fe evlâ. Arapçada yazıklar olsun sana. Bir daha yazıklar olsun. Sümme evlâ leke fe evlâ. Eyahsebul insâne en yutrake sude. İnsan başı boş mu bırakıldı sen zannettin diyor. Elem yek nutfeten min meniyyun yumnâ sümme kâne alakatan fealaka fesevvâ feceale minhu zavceynu zekere vel unsa. Biz sizi bir pıhtı çarpasından, parçasından yarattık, koskocaman yaptık, düşünür yaptık, idrak verdik. Siz düşündünüz, düşündünüz, acaba öldükten sonra veyahut geberdikten sonra. Bazısı geberir, bazısı ölür bilirsin.
Öldükten sonra eleyse zâlike bikadirin alâ en yuhyiyel mevte. Acaba ölüyü diriltebilir mi? Aklınızdan bu geçiyordu. Aha dirildiniz. Onun için o dirilme anında Allah hepinize alın açıklığı versin. Bu damlayı deryaya ulaştırmaya bak.